Merhaba. Evet, sabah saatlerinde <laughs> kedilerimizi topladık eve. Hmm, yarısı sokaktaydı. Ee, Miyamoto, ondan sonra Zoro, Akalın. Ee, onun dışında dört beş kedi daha dışarıdaydı. Bütün gece. Hava soğuk. Bu nedenle pencereyi kapattım. Şimdi kahvaltı faslına geldiler. Kahvaltı yapmayan evdeki kedilerden bir tek e, Garip var. Garip de uyumaya çalışıyor. Ne oldu? Ulan. Senin mamanı mı yediler? Ben sana mama koyuyorum. Geliyor başkaları yiyor. Pamuk Prenses nerede? Evet. Pamuk Prensesimiz yok. Ortalıkta. Evet, yapacak bir şey yok. Geldiğinde, gelirse ona da mama vereceğiz. Dün görünmedi. Ne sabah ne akşam. Seslendiğim halde gelmedi. Hoş, Miyamoto falan da çok geç geldi. Seslendikten sonra. Pamuk Prenses'in aç olduğunu bilmek rahatsız ediyor beni. Olağanüstü rahatsız ediyor. Mercan kızım. Ben korkak kızım. Benden korkan güzel kızım. Beni sevip de korkan kızım. Oy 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 oy. Şimdi. Evet. Garip gene gece yavruların yanında geçirmiş. Sabah aldım onu. Şimdi uyumaya çalışıyor. Hiç dokunmuyorum. Sabah dörtte <laughs> gene üç buçukta, üç buçuk dört sıralarında gene bizim Keleş'te şeyin çığlıklarıyla, Yoshi'nin çığlıklarıyla uyandım. Keleş bir biçimde evdeymiş. Ben ah, gece saat bir buçuk iki sıralarında şeyi kapatmıştım. Pencereyi. Keleş bir, Keleş bir biçimde evdeymiş. Bir kenarda uyuyordu muhtemelen. Hava serin olunca kendine sıcak bir köşe aramış olmalı. Sabah karşı o hareketlenince <laughs> Yoshi fark etmiş olmalı. Yoshi sabah çığlığı bastı. Onların, onların bağırtılarıyla uyandım. Evet.
Onların bağ- bağırtılarıyla uyandım. O saatten beri de uyuyamıyorum. Şimdi şey yapacağız. Aa, duşumuzu alalım. Ben gitmeden de Pamuk Prenses gelirse ne mutlu. Gelmezse yapacak bir şey yok. İnşallah gelir. Evet, şimdilik bir ara verelim. Görüşürüz. <laughs> Miyamoto her zaman olduğu gibi ben giyinirken yanıma geliyor ve hadi beni sev moduyla <laughs> ortalıkta dolanıyor. <coughs> Oldukça mutlu olduğunu söyleyebilirim. Mutlu görünüyor. Evet. Evet, duşumuzu aldık. Giyindik. Şimdi kahvaltımızı yapıp kumanyamızı hazırlayıp işe gideceğiz. Hop. Ah, düşmedi iyi. Evet. Akşam da yorgun argın gelip işten ah, kedilerle mi ilgileneceğiz, evle mi ilgileneceğiz, kendimizle mi ilgileneceğiz? Bunu bilemeyeceğiz. Her neyse. Evet, kedilerin karnını iyi doyurduk. Şimdi sabah için kendime papara hazırladım. Evet. Ona bir şey yapalım, kaşıklayalım. Şeyde kumanya olarak da bir şeyler düşünürüz. Evet. Penceremiz hala kapalı. Gitmeden açacağım. Pamuk gelmiş mi bir göz atayım. Aa, bizim şey Koko bu sabah fazla bir şey yemedi. Dün de zoraki olarak bir şeyler atıştırmıştı. Aa, verdiğim balığın yarısını yedi. Buna karşılık bizim garip verdiğim balığın iki mislini yedi. <laughs> Bir posta daha ver, balık yeme, hazırlamam gerekti ona. Bu beni mutlu etti ama şu an dokunma bana modunda uyuyor. Onu uykusundan kaldırmayacağım. Geç uyanıyor.
Geç uyanıyor. Bu örtüyü yıkamam lazım. Akşam gelince yapacağım bu işi. Makineye atıvereceğim. Evet, durum bu. Şey de burada uyuyor. Sabaha kadar gezdiniz tabii. Şimdi nerede uyusak modundasınız. Gidecek misiniz Zoru? Küs, <laughs> küs kedim benim. He, benim küs kedim gidiyor. Evet, bugünlük burada bırakayım. Ben şimdi kahvaltımı yapayım. Diğer fasıllara geçelim. Şeyi de halledeyim hemen. Aa, ne derler? Kumanyayı da halledeyim. Uyanırsa garibin karnını doyuracağız. Uyanmazsa ona bir gitmeden ona bir şırınga balık yağı içireceğiz. En azından ben gelince kadar enerji versin, onu hayatta tutsun diye. Öyle gidiyoruz. Akşam balık yağı yemek zorunda kal, balık yağı içirmek zorunda kalmaması iyiydi. İştahlı olması gerçekten iyi. Somon balığı almaya devam edeceğim. Bakalım. Somon balığı. Yumuşak yumuşak onları şey yapıyor. D vitamini içerdiği için, karaciğerlerini güçlendirdiği için tercih ediyorum. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum benim? Uhu, Zora. Zoram benim. Anam şu bacakların güzelliğine bak. Zoram'ın bacaklarının güzelliğine bak. Evet. Hı? Seni pala bıyıklı burunu. Evet, bugünlük burada bırakıyorum. Kedinize iyi bakın. Mercan. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.